Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle MasterChef Türkiye'de yarışıp diskalifiye edilen Uğur Yılmaz Deniz'den bahsedeceğiz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. MasterChef Türkiye'nin yeni sezonunda bir ilk yaşandı. Uğur Yılmaz Deniz, MasterChef Türkiye'den daha önce attığı tweetler yüzünden diskalifiye edildi. Acun Ilıcalı, Uğur Yılmaz Deniz isimli yarışmacının sosyal medyada kullandığı terbiye sınırlarını aşan paylaşımları nedeniyle MasterChef yarışması ile ilişiği kesilmiştir dedi. Peki Uğur Yılmaz Deniz kimdir? yirmi altı yaşındaki Uğur Yılmaz Deniz'in iki kardeşi vardır. Aşçılığa çok severek başlamadığını fakat öğrendikçe ilgisinin arttığını söyleyen Uğur Yılmaz, ilk iş tecrübesini küçük bir restoranda yaşamıştır. Her gün öğrendiği bilgileri yenilerine ekledikçe kendini geliştirdiğini fark eden Uğur Yılmaz Deniz, çalıştığı yerden ayrılıp Enrico Bodrum'da çalışmaya başlamıştır. Orada yedi İtalyan şef ile birlikte çalışma şansını yakaladığını ifade eden Uğur Yılmaz Deniz, iş hayatına kruz gemisi olan Minshift iki'da devam ederek tecrübesine bir yenisini daha eklemiştir. altı aylık serüvenin ardından Türkiye'ye dönen Uğur Yılmaz Deniz, Kıbrıs Alexus Otel'de işe başlamış. Burada bilgilerinin köreldiğini fark eden Deniz, Katar'da çalışmaya karar vererek iki sene boyunca orada aktif olarak mesleğini icra etmiştir. MasterChef iki bin yirminin kadrosunda yer almaya hak kazanan Uğur Yılmaz Deniz, yarışmaya katılmayı çok istediğini ve kadroda yer aldığı için çok mutlu olduğunu ifade etmiştir. İşte MasterChef Uğur Yılmaz Deniz'in attığı tweetler.